Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle e, Google Cardboard çekilişinin kazananını biliyorsunuz. E, belki aşağıda videonun altında e, biliyorsunuzdur. E, şu kanalda var arkadaşımızın. E, yalnız e, arkadaşımız videonun altına bir yorum yapmış. Bir bakayım. Videoyu bir bulalım da. Onun da kanalına abone olursanız ben de sevinirim, o da sevinir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle durdurayım. Aşağıya, ha, şuraya gelmiş. Bir e, odunun teki de ne yapacağız yazmış. E, bir şey yapmana gerek yok. Yazmasan yeter yorum. Evet. E, yazmış ki merhaba, bana cardboard çekilişinin hakkı çıkmış. Teşekkür ederim. Onun videosunun altına yazmışım. Teşekkür teşekkürler ama benim gözüm miyop olduğu için gözlük ve lens kullanıyorum. O yüzden o yüzden o yüzden V R gözlüklerden ya da aletleri takamıyorum ama yine de teşekkür ediyorum. Videolarına başarılar. Ee, kendisine e, yanıtlayalım. Hani istemezse başkası için çekiliş yapacağım. Hani videoya da konuşmadım arkadaşlar. Hem yazı yorum yazın. Ona hem de yani e, hani sorayım, belki başkası hani istemezse hani Videodayım. Ee, en kısa sürede sana teslim ederler. Yani arkadaşlar işte yanıtlayalım. Böyle. Burada da bir çekiliş varmış. Neyse. Şimdi bizim e, iki yıl oldu zaten. İkinci yıl çekilişi. E, abonelerimiz artarsa çekiliş yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Şöyle kanalımıza, ay niye açtıysam kanalımıza girelim bir. Abonemiz yüz on beş. Ben bir sefer daha çekiliş yapacağım. Arkadaş istemeyecek tahminen. Ee, ama bu geçerli değil şu anda. Bakacağım. Ben e, göstermeyeceğim size kim çıktığını, sayacağım. Ben e, random istemezse söyleyeceğim. Nokta org. Random nokta org'dan açalım. E, min bir kişi e, max'ta yüz on beş olması lazım. Generate kaç? seksen iki. E, seksen altı idi arkadaş. seksen iki. Ben söylemeyeceğim kim olduğunu. E, şuradan kanalıma girip şuradan en aşağı ineceğim. En, en başa yani. En başa. Şimdi burası en baş çünkü bayağı abonemiz olduğu için. Bu abonelere teker teker teşekkür ediyorum. Aranın, aralarında tanıdıklarım var. Onları saymıyorum. Tanıdıklarım. Şimdi birinci kişi bu. Artık yukarı doğru. Ee, bir, iki, bunu tanıyorum. üç, dört, bunu da Enes. Yok. bir, iki, üç, dört, beş, e, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sahra'yı zaten biliyorsunuz. on bir. Bunu da arkadaşım on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Saymak böyle zor oluyor ama benim için her videoda yapmıyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz şu. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Yabancı arkadaşlarımız var galiba. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Yok, bunu saymıyorum. Bunlar kırk değil, otuz dokuz şu anda. Bunların hepsi tanıyorum.
Sahra'nın bir daha var. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. seksen iki idi değil mi? elli bir, elli iki. Bakalım. Ben ama ım, söylemiyorum kim oluyor. elli üç, elli dört, elli beş. Yanlış söylememişim. Şu an elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Yanlış söylediysem söyleyin arkadaşlar. Ben tekrar yaparım. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. yetmişten sonrasına ben, e, videonun ekranı karartacağım. Dur lan. O B S'e tıklayamadım. Evet, ekranı kararttım. yetmiş bir, yetmiş iki, özür diliyorum ama görmeyin şimdi. Ben başka zannetmiştim. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş, yok, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki. Gördüm ben kim olduğunu arkadaşlar. Şöyle seksen iki kimmiş? Dur adını alayım da. Tamam. Şöyle kopyalayayım bir yere. Unuturum yoksa. Bir daha saymaya uğraşmayın. Siz göremiyorsunuz hiçbir şey biliyorum ama şimdi yanlış anlaşılma olmasın diye bir göstermedim. Not defterine ismini alacağım. İstemezse o arkadaşa söyleyeceğim. Aşağı artı dediğim gibi öyle yapacağız. Not defterine yazayım, kaydedeyim, hemen açacağım videomu. Evet. Bu bayan arkadaşımız bize abone olmuş. Sağ olsun. Ben de videoyu şimdi birazdan sonlandırıyorum. Kaydet. Evet arkadaşlar, sahneyi açalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.